Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki baş başa görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Görüşmelerde Filistin'deki gelişmeleri ayrıntılı şekilde ele aldıklarını belirten Erdoğan, Türkiye olarak Filistin davasına desteğimizi en güçlü şekilde sürdürüyoruz, sürdüreceğiz ifadesini kullandı.
Türkiye olarak Filistin halkıyla dayanışmamızı, Filistin davasına desteğimizi en güçlü şekilde sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Filistin'deki gelişmeleri bu minvalde yakından takip ediyoruz. Bölgede adil ve kalıcı bir barışın tek yolu, iki devletli çözüm vizyonunu savunmaktan geçmektedir. Mescid-i Aksa başta olmak üzere kutsal mekanların tarihi statükosunun değiştirilmesine yönelik eylemleri de kabul etmemiz mümkün değildir.